Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme birahmetike amime ta'ummena vekfina Allahümme şerre ma ehemmena ve aghammena. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente in şi'te tec'alul hazne sehla. Sehhil lena umurana ve eşrah lena sudurana واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا وقنا اللهم وطلابنا من شر فيروس كورونا. Naam. Arkadaşlar, el istisna tabii ki dil bilgisi olarak örnekler okuduk. Burada ne demiştik? El mustasna bi gayra ve siva hala ade haşa. Gayra ve siva'dan sonra gelen kelime, gelen isim her zaman mecrurdur. Her zaman mecrurdur. Ade ve hale'den sonra gelen kelime mansub olabilir. Mansub olabilir. Mecrur olabilir arkadaşlar. Mecrur olabilir. Sonra haşe'den sonra sen istersen mansub yap, istersen mecrur yap. Şimdi örnekler, örnekler, örnekler burada. Bu örnekler, alıştırmalar doğru mu, yanlış mı siz söyleyeceksiniz arkadaşlar. Mikrofon açabilirsiniz inşallah. Yestahikkul hukkamu taavune siva zalimi. Siva zalimi. Bu şeklinde zalimi doğru mu yoksa yanlış?
Sahih hocam.
Sahih. Doğru. Ahsentum. Ahsentum. Sahih. Neden sahih?
Siva'dan sonra gelen mecrur.
Naam. Şükran. Evet. Siva'dan sonra çünkü mecrur oluyor. Ahsentum. Evet. Peki. Melike yuncizul ummalu a'malahum haşa el kesulu. Doğru mu?
Doğru sanki.
Evet. Muhammed Bazar hocam.
Nasıl hocam?
Haşel kesulu yoksa haşel kesuli yoksa haşel kesule. Bakın burada haşa var. Haşa burada. Mansub oluyor, mecrur oluyor.
Kesule ya da kesuli diyebiliyoruz hocam. İstediğimizi getirebiliriz. Nasb ve cer.
Evet. Marfu oluyor mu?
Hayır.
Olmaz. Ahsentum. Şükran lekum. Şükran lekum. Burada ne olması gerekiyor Nilgün?
Mensup olması gerekiyor.
Evet. Ahsenti. Şükran. Şükran. La tusahib gayral ahyara yoksa el ahyari yoksa el ahyarı.
Ahyari.
Ahyari.
Efendim?
Kesralı olacak hocam.
Kesra olması gerek. Ahsenti. Kesra olması gerek. Şükran. Cemile.
Hocam bir üstteki haşede kesuli gelemez mi? Kesule mi olacak? Yani ikisi de gelebiliyor mu?
El-kesuli olur. El-kesuli olur. El-kesule olur. İkisinde nasıl? Cer. Nasıl?
Fark etmez.
Evet hocam. Evet. Ramazan sana soruyorum. El cümle el-rabi'a. El mu'minu la ya'budu gayrallahi. Doğru mu yoksa gayrallâhe yoksa gayrallahu?
Gayrallahu olmayacak mı hocam?
Cümle burada.
Gayrallahı. Doğru hocam bu.
Gayra Recep.
Bir saniye.
Böyle doğru hocam. Çünkü harfi cer olmuş.
Evet. Ahsenti. Gayra mudaf oldu. Muzafun ileyhi. Lafzul celale muzafun ileyhi. Nezihe doğru değil mi? Gayrallahi.
Evet hocam doğru burası.
Doğru. Evet. Ahsenti ya Nezihe. Amelu eyyâmel usbu'i ade. Hafta günleri çalışıyorum. Ade hariç. El hamise vel cum'ate. Doğru mu?
Yanlış hocam.
Yanlış. Ne olması gerekiyor? Kim söyledi?
Ben söyledim.
Ben size cuma.
Ahsentum. Ne olması gerekiyor?
Hamisi olması gerekiyor.
Ahsenti. Şükran. Burada ade. Bakın ade arkadaşlar burada. Ade.
Harfi cer gelmiş.
Evet. Evet. Harfi cer olarak gelebilir. Evet. Ade el hamisi. Evet. Şimdi ihtaril müstesna sahih. Sahih olarak dil bilgisi bakımından seçeceksiniz. Evet. Eyne ente ya Ramazan? İltaka Muhammedun el yevme zümelâehu siva. Siva. Ondan sonra Cabirun yoksa Cabirin yoksa Cabiran.
C1'in.
Siva Cabirin. Ahsenti. Evet. Ramazan. السؤال الثاني.
Efendim?
وصل المسافرون خلا زيد زيد زيدا.
Zeyd'in olmayacak mı hocam?
Ahsente, ahsente, ahsente. Hale, hale Zeydin. Hale burada bakın. Burada hale ondan sonra ne olacak? Hale Zeydin el kesuli. Naam. Naam. Şimdi la tenhadul umamu bi gayri el ilme yoksa el ilmi yoksa el ilmu.
İlmi.
Ahsente ya Recep. Ahsente. El ilmi. Neden?
Hocam gayrıdan sonra mecrur gelecek.
Yer olacak.
İsmi mecrur.
İsmun mecrur. Bi gayri ilmi mudaf ileyh.
Gelecek.
Gayrıdan sonra mecburan mecrur. Zurtu alimel medinete ma ada.
Aynen hocam.
Ma geldi şimdi. Ma ada. Es-suku.
Es-suka.
Es-suqa. Ahsenti. Şükran ya Nezihe. Burada me bak me olduğu zaman mansub olacak. Taliben. Nam. Ahsentu. Ahsentum. Es-suqa. Peki. Raca'tu duruse haşa. Vahidun, vahiden, vahiden. Haşa.
Vahid.
Vahidin.
Vahiden olur, vahiden olur değil mi? Haşa. Çünkü nasıl?
Ama ikisini de vermişler. Hangisini seçeceğiz ona göre?
Evet. Haşa vahiden her zaman mecrur. Tedriben olur, tedriben olur. Nasıl oluyor? Mecrur oluyor. İkisini de seçebilirsin. Evet.
Hocam bizim hangisini duruma göre hangisini seçmemiz daha doğru olur? Yani şimdi burada ikisini de vermiş ya, hangisini seçersek daha doğru olur?
Vahiden. Nasıl?
Hani ikisini de vermiş ya hocam. Şimdi böyle cümlelerde biz hangisini seçersek en doğrusunu yapmış oluruz. Yani ikisini de vermiş çünkü. Vahiden de vermiş, vahidin de vermiş.
Evet. Raca'tu duruse haşa yani duruse haşa vahiden daha doğru. Bir tane hariç dersler yani haşa vahiden vahiden mecrur yani daha yakın oluyor. Ma'ada vahiden olur. Haşa vahiden ikisinde sen serbest burada diyor. Yani hangisi daha doğrusu olmaz. Yecuzu burada. Yecuz olabilir. Sen bunu seçebilirsin. Bu da seçebilirsin. İkisinde. Tamam mı?
Peki herhangi bir soruda ikisi aynı seçeneklerde gelir mi hocam?
Tamam, teşekkür ederim hocam.
Yok, gelmez hocam aynı seçenek.
Yani böyle bir soruyla karşılaştığımızda A, B, C, D, E seçeneği var. Birisinde mansup, birisinde cer var.
Yok, öyle gelmez hocam.
Öyle bir durumla karşılaşma olasılığı olmaz.
Ne, olmaz hocam. İkisinde çünkü olur. Burada haşa ikisinde olur. Hem vahiden olur, hem vahidin olur. Sen serbest, burada yecuz. Ama mecbur olarak eğer sen dersen bu hocam ben mesela sen dersen burada bak hocam burada diyor. Eğer haşa M ondan önce M gelmez. Sen haşa yani harfi cer i'rab edersen o zaman sen tedriben seçeceksin. Vahiden seçeceksin. Çünkü harfi cer isim mecrur gerekiyor. Ama sen eğer i'rab edersen haşa sıfat ya da mef'ulun bihi o zaman bu yani sen serbest burada demek. İ'rab göre, cümle konumu göre. Naam. Burada beddil, bu senin ödevin, benden bir hediye. Beddil edatel istisnai illa bi gayra fil ibaratil atiye. Gelen kelimeler illa sen değiştireceksin. Gayra yerinde koyacaksın. Sonra gayra yani i'rab göre bir örnek. Lem yezurnel yevme illa sadikun. Bir arkadaş hariç hiç kimse bize ziyaret etmedi. İlla kaldırırsak, gayra yazarsak ne oluyor? Kim biliyor?
Sadıkın ne oluyor hocam?
Lem yezurnel yevme gayra sadikin.
Sadik.
Sadikin, gayra sadikin. Ahsenti. 2. Ma vecedtu illa kalemen vahiden. Ma vecedtu gayra
Kalemin.
Kalemin.
واحد. أحسنتم. قلم واحد. الجملة الثالثة، üçüncü cümle. كل شيء يفنى. Her şey. Evet. İlla zikra tayyib. Her şey
İlla zikrin.
İlla gayra
Gayra zikri.
Zikri tayyibi.
Gayra zikri tayyibi.
Tayyibe.
نعم. لا تقل إلا الحق ولا تخف إلا الله. لا تقل غير
Gayrel hakkı.
Gayrel hakkı.
حق. أحسنتم. ولا تخف غير
Gayrallahi.
غير الله. أحسنتم. لا يعرف لذة العمل إلا العاملون.
Gayre.
Muhammed Bazar hocam. إلا العاملون öyle. غير
İlla. İlla.
Gayral amiline.
غير العاملين. غير العاملين. أحسنتم. شكرا. هذه bu benden bir hediye. Arkadaşlar bunlar çünkü اضبط المستثنى بالحركة المناسبة. Münasip bir hareke ile bu müstesna olan müstesna edetten sonra gelen. Burada illel ilme yoksa illel ilmi siz yapacaksınız. Hala fariden yoksa hala fariden siz yapabilirsiniz inşallah artık. Gayra bakaraten yoksa gayra bakaraten, gayra bakaratun artık bunlar inşallah bildik. Siva haklen yoksa haklen gayradan sonra gelen isim. Evet. Şimdi arkadaşlar, şimdi bize sorular nasıl sorabilir? Mikrofon kapatırsanız sevinirim arkadaşlar. نعم. المثال لا يخفق الطلاب غير الكسول. Aziz hazırlık öğrencilerimiz size bu şekilde soruyorlar sınav kağıdında. Bir örnek getiriyorlar. Size diyorlar i'rab edin. A'ribil mufradati taliye. A'ribil cümeli taliye. Gelen cümleler i'rab, gelen mufradatlar i'rab et diyor. La yukhfiqu tullabu gayrel kesuli. Öğrenciler başarısız kalmaz ancak tembel olan. Şimdi arkadaşlar L i'rabı nedir? Harfu nefi söyleyin. L harfu nefi.
Harfü nefi.
Ahsentum. Yukhfiqu fi'lun mudari'un merfu'un ve alametu raf'ihi damme. Söyleyin.
Fiilun mudari'un merfu'un
Fi'l muzari'un merfu'un ve alameti
Merfu'un ve alameti raf'ihi damme.
alamet
raf'i
أحسنتم.
Damme.
أحسنتم. Bunlar geçen derslerimiz aldık. Fi'lun mudari'un marfu'un ve alametu raf'ihi damme. At-talibu o da bir konu almıştık. Fa'ilun marfu'un ve alametu raf'ihi damme. Söyleyin.
Failun merfu'un ve alameti raf'ihi damme.
Failun merfu'un ve alametu ref'ihi et-damme.
Ahsentum. Fa'ilun marfu'. Söyleyin.
Failun merfu'un.
Failun merfu'
Her zaman fail marfu'. Fa'ilun marfu'.
Onu anlatıyor. Anlamak şu an bir şey yok. Önemli bir şey yok.
Fa'ilun marfu'. Söyleyin.
Failun merfu'un.
Failun merfu'
Ahsentum. Gayra, gayra, gayra. Mustesna mansubun. Yeni konumuz. Söyleyin. Mustesna mansubun.
Müstesna mansubun
Müstesna mansubun
mansubun
Ve alametu nasbihi'l fetha.
ve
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 alametu
alametu nasbihil
alameti nasbihi
nasbihi
fetha.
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 Mustesna, mustesna. Söyleyin. Beltek var. Mustesna.
Müstesna
Müstesna.
Mustesna mansub.
Hocam istisna değil mi bu?
Müstesna mensub.
Naam.
Bu istisna değil mi? Niye müstesna dedik buna?
Burada neden?
Hocam bu edatül istisna.
Bu edatül istisna, edatül istisna gayra ama mudaf olduğu için mudaf, mudaf ile, mudaf, mudaf ile müstesne oldu. Gayra her zaman i'rabı müstesne ve huve mudaf, ve huve mudaf. Evet. Müstesne yani bu hariç müstesne oldu. Naam.
Hocam bizim kitabımızda edatül istisna yazıyor. Sizinkinden farklı burada.
Ha, naam. Burada o zaman pardon. Doğrudur. Burada neden müstesne yazdılar? Siz bu akademik Arapça eski. İçinde çok hatalar var. Evet. Haklısınız. Gayra, gayra edatül istisna sabahtan anlatıyoruz biz. Nasıl burada müstesne yazıyor? Bu yanlış. Teşekkür ederim Nezihe Hocam. Evet.
Rica ederim hocam.
Nezihe, eğer kitabınız öyleyse silin. Yeni kitap düzelttiler değil mi?
Evet hocam, yeni kitap edatül istisna mensubun ve huve mudafun yazıyor.
وهو مضاف. نعم. أداة وهو مضاف. أداة الاستثناء غير. Yazın. Ben yazıyorum burada. Siz de yazabilirsiniz. Tamam. Edatu el İstisne, edatul istisna, edaul istisna o mudaf cümleye göre i'rab edilir yani. Ve huve mudaf, ve huve mudaf, mudaf. Edatul istisnai ve huve mudafun. Evet. Yazabilirsiniz, yazabilirsiniz. Edatul istisnai ve huve mudafun. Burada çizebiliriz. Acaba öyle çizebilir miyiz? Bir dakika. Evet. Evet. Peki, gayrel kesuli, gayrel kesuli, i'rab et bakayım Nezihe, gayrel kesuli.
Mudafun, mudafun ileyhi mecrurun.
Mudafun ileyhi mecrurun. Ne ile mecrur?
Ve alametu cerrihi el kesra.
Ve alametu cerrihil kesra. Bu devam ederseniz daha iyi olur. Mecrur yeterlidir. Mecrurun yeterlidir hocam. Ama eğer devam etmek isterseniz ve alametu cerrihi el kesra. Neden bu mecrur hocam? Neden el kesul mecrur?
Ada vahidetin zurtu mebni
Evet. Bir soru.
Bu hep zaten müstesna olduğu gibi.
Mensup mecrur. Bu öyle yani i'rab ederseniz yeterlidir. Önemli olan bu bilmeliyiz. Şimdi ben bakılıyor. Siva anlaşıldı. Zaman mecrur söylemeyebilirsin yani. Sen söylemeyebilirsin. Ada ve Araplar hale ade ondan sonra ne var? Hale ondan ne mansup. Mansup. Ama burada diyor olabilir en yekune mecruren. Arkadaşlar burada daha çok karıştırabilir. Bi'tibariha hurufi cerrin. Sen burada mecburen mansub. Burada diyor mecrur olabilir. Nasıl olacak hocam? Nasıl? Sen burada yani müstesna biha mecrur Ne zaman? M gelmiyor. M gelmediği zaman. Burada. M gelmediği zaman adeden sonra mecrur. Bu mecrur ya ya da mansup ya. Sen yani M gelince mansup. M gelmediyse mecrur. Öyle ezberleyelim. Yani karıştırmıyoruz artık. Yani M gelince mansup. M gelmediyse mecrur. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar?
Anladım hocam. Yani mudafun leyh ya da mudaf olması herhangi bir şey ifade etmiyor mu? Yoksa biz daima istisna edatlarına her zaman mudaf diyebilir miyiz?
Daima müstesna. Her zaman mudaf diyemeyiz. Sadece gayra, siva, kulle gibi. Kulle sabahin, kulle mesain. Ba'da gibi aldık ya. Bunlar aynı mana geliyor için mudaf mudaf ileyh burada. Ama öbürleri hepsi müstesna hocam.
Tamam. Ha. Diğerlerinde bunu söyleyemeyiz yani.
Söyleyemiyoruz. Müstesna olması gerekiyor. Söyleyeceğiz hocam. Mudaf olduğu halinde mudaf ile sen diyeceksin müstesna mansub ve huve mudafun ileyhi olur hocam. Evet. Çünkü bir gramer var, dil bilgisi hocam. Gayra, siva'dan sonra ve ba'da ve kulle'den sonra gelen isim mudafun ileyhi. Bu değişmez. Siz yazın. Kulle, ba'da, gayra, siva den sonra gelen isim mudafun ileyhi mecrur. Öyle daha iyi anlaşılır değil mi arkadaşlar? Evet. Nevin hocam.
Ba'de mi? Ba'da mı?
Ba'da. Ba'dal eyyami. Günler bazı. Ba'dal eşhası.
Tamam.
Kişilerin bazı. Ba'de aynı şekilde. Kable aynı şekilde. Ba'de yevmin. Kable yevmin. Aynı. Evet. Evet. Cunsu Başdemir hocam. Nasıl ders anlaşıldı mı?
Evet hocam, yeni katılmama rağmen iyiydi.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bu ders kayıtlı inşallah. Size göndereceğim. Tekrar edebilirsiniz inşallah. Buraya kadar bir soru var mı arkadaşlar? Yani sorabilirsiniz.
Yok hocam.
Nevin hocam. Nur.
Hocam
Heh, buyur.
şimdi gayra, seva, siva, ade, haşe bunlardan sonra gelenler hep mecrur mu oluyor şimdi?
Evet hocam. Ade, haşe mecrur olabilir. Gayra ve siva mecburen mecrur.
Tamam, teşekkür ederim.
Senden de olsun. Semenur neredesin? Medine nerede?
Evet. Sema Nur anlaşıldı mı? Nur sana.
Hudenur hocam.
Evet.
Anladım, teşekkür ederim.
Nur evet anladınız. Sema Nur var.
Anladım.
Nur Sana var. Nur Sana anlaşıldı mı?
Hocam ben biraz geç kaldım ama Medine'ye de söyledim. O gelir birazdan.
İnşallah. Selam söyleyin.
Tamam.
Eğer gelmediyse sen bu ders kayıtlı onu yollayabilirsiniz. Tamam.
Evet öyle yapacağım hocam. Ben de geciktiğim için şu an birazcık şey yapamadım.
Arkadaşlar ikinci öğretim, birinci öğretim aynı dersler siz görüyorsunuz. Şimdi farklı farklı yani olmasın birlik bir ben düşündüm yani. Hem bugün hem hafta içinde bir ders beraber girebilirsiniz. Sizin dersleriniz devam inşallah. Nahu ve sarf buradan takip edebilirsiniz inşallah. Recep, Muhammed Bazar hocam, Ramazan, arkadaşlar, Tuğba bir soru var mı? Soru yoksa
Hocam Allah razı olsun.
sizlerden inşallah.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Bu çarşamba günkü dersimiz yine aynı saatte mi olacak hocam? Saat 11'de mi başlayacak?
Çarşamba günü evet yani aynı zaman değil mi? Programı mı yolladım mı ben size arkadaşlar? Çarşamba sabah ne var? Vallahi ben öğrenci arkadaşlar benim programım sizde dursun yani tüm derslerimi siz takip edebilirsiniz. Tüm derslerimi.
Hocam çarşamba günü de saat 11'de başlıyor ders.
Efendim
Anlaşılmadı.
efendim
Çarşamba günü de saat 11'de.
Nezihe
Hocam çarşamba günü de saat 11'de olmuştu.
ses gelmiyor. Özür dilerim. Evet.